Oh be, sabah olmuş. Yeni bir güne uyandık. Aa, çöp. İçinden ne çıkar? Açamadım. Çok güçsüzüm. Hiç yemek yok. Çok açım. Hemen gidip yemek bulmam lazım. Bakalım bugün çöpe kimse bir şey atmış mı? Demek ki bugün de aç kalacağız. Hiç kimse çöpe yemek atmamış. Of. Çok kirliyim. Gidip bir yıkanacağım. Bu havuzda yıkanmak isterdim ama yıkanamayacağım. Hadi gidip siz giy şey havuzunda yüzelim. Süs havuzunda güzel bir yıkanalım. Oh. Oh oh oh. Çok güzel olduk. Gidip yemek bulmam lazım. Nerede bulurum acaba? Dur biraz sallanarak düşüneyim. Allah Allah, neden sallanamıyoruz? <laughs> Heh, sallanıyoruz. Ne yapabilirim acaba? Nasıl zengin olabilirim? Hiç kimse beni işe de almıyor. O zaman yapacak tek bir şey var. Hırsızlık. Zengin olmak için önce gidip bir ev soymalıyım. Yani önce zengin olmak için ev soymam, aslında hırsız kıyafeti alacak param olmadığı için gidip hırsızlık yapacağım. Önce oradan şurada bir kaykay bulmuştum. Onu aldım. Şimdi onunla gidelim ve şuradaki evi soyalım. Hadi başlayalım. Hadi bakalım. Girdim eve. Hemen hızlı olmalıyım. Burada bir kız var. Ne oluyor? Hemen gidip paraları almam lazım. İşte para kasası. Aldım. Kaçıyorum. Aldım. Hemen kaykayıma bindim. Güzel. Şimdi Hırsız kıyafetlerimi satın alabilirim. Evet, hemen hırsızlığa başlayacağım. Hırsız kıyafetlerimi aldım ve C dördümü hemen hemen şuradan kartı alacağım. Evet, güzel. Şimdi sakin bir para soyma yapacağım. Şuraya bombayı attım ve patlattım. Bunu bırakacağım ve bunu alacağım. Hemen gidelim.
Ne oluyor?
Ve parayı aldım. Hemen çıkmalıyım.
Ne oluyor?
Arkadaşlar sonunda zengin olmayı başardım. Hemen bir araba alıp ev almaya gidelim. Arkadaşlar kendime bir yarış arabası alacağım. Üzerimde adım yazıyor, Hak Pro. Hadi artık bu benim yeni arabam. Yarış arabası. Ben bunlarla yarışlara katılacağım arkadaşlar. Artık yarışçı olacağım. Önce eve gitmeliyim. Arkadaşlar artık çok zenginim. Bir sürü param var. Arkadaşlar artık çok zenginim. Gördüğünüz gibi bir evim, giysilerim ve bir arabam var. Evin içini göstermeden önce giysimi gördüğünüz için arabamı göstereceğim. Gördüğünüz gibi arabam böyle. Dediğim gibi yarışçı olacağım demiştim size, araba aldım demiştim. Hatta sizinle beraber aldım. Şimdi hemen girip kapattık kapımızı. Hı, kapanmış. Şimdi evimin içini size göstereceğim. Burada burası mutfağım. Burada bir tane televizyonum var. Brookhaven T V. Yeni internetim geldi. Gördüğünüz gibi burada garajım var. Garajım burada. Burada benim burası ranzalı odam. Bildiğiniz gibi tek başıma yaşıyorum bu evde.
Burası başka bir yatak odası. Bir sürü yatak odam var arkadaşlar. Burası da misafir odası gibi. Burada bildiğiniz gibi benim bilgisayarım var. Bilmiyorsunuz tabii, ben yeni aldım. Kedi oyunum var. Birçok oyunum var. Roblox'ta oynayabiliyorum arkadaşlar. Şu an oynadığım gibi. Başka size burayı göstereyim. Bakalım nasıl giriliyor. Buranın hiç balkonu yok mu? Allah Allah. Bizim basmamız gerekiyor galiba. Evet. Bastık ve açıldı. Kilitledik yeniden. Kapansın kapılar. Demeyeceğim, boş verin. Burada jacuzzi'm var arkadaşlar. Bahçe yeri bura. Burası boş bir alan. Burada arada bir oyun oynuyorum, koşuyorum falan. Burada yemek yapabiliyorum. Hatta bir hamburger yapalım. Kapatalım kapağını. Izgara ustasıyım ben. Bakalım pişmemiş daha. Sıcaklık. Arkadaşlar hamburgerlerin pişmesini bekleyeceğim ben. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir ve eğlenmişsinizdir. Bugün fakirlikten zenginliğe doğru videosunu çekmek istedim. Uzun zamandır da Roblox çekmiyordum. Bu videonun part ikisinin gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.